Herkese merhaba arkadaşlar. Deniz ve Ömer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Türkiye'ye uçuyoruz.
Evet arkadaşlar, bir yakın arkadaşımızın düğünü var. Onun için Türkiye'ye gideceğiz. Gitmişken bir 10 günde ailemizle vakit geçireceğiz. Öyle o Türkiye'den size kareler çekeceğiz. Herkese iyi seyirler. Şimdi düğüne geldiğimiz arkadaşımızın takısını hazırlıyoruz.
Evet. Bir dakika. Bu kadar yapabildim daha.
Devam.
Evet.
Geldik damadın arabasını süslemeye. İnternetten böyle bir sipariş vermişler özel tasarım olarak. Gayet güzel. Ne kadara verdiniz Furkan onu?
Hepsi toplam dahil 850 TL geldi.
850 lira.
Plakalar, arkadaki çıkartma, yapışkanlar, tüller, müller 843 lira gibi bir şeydi.
Normalde şey ne kadar? Araç süslemesi ne kadar?
4000-5000 lira. Çiçekliğe gitsen 4-5 lira ortalama.
4500 lira. Ya düşünürseniz siz de böyle bir şey internetten sipariş verirseniz daha iyi olur arkadaşlar.
Verebilirsiniz, evet.
Erkek kısmını zaten Ömer gösterdi. Biz de şimdi taraf olarak hazırlanıyoruz. Kuafördeydik. Hatice'miz çok güzel oldu. Şimdi işte düğüne hazırlanıyoruz. Bakalım. Şimdiden bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz onlara da. Bütün işimiz bitti. Çıkış yapacağız. Gelinimiz de burada.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ben daha hazırlanmadım.
Gelinle damatı kavuşturduk. Onların şimdi fotoğraf çekimine geldik.
Aynen.
Fotoğraf çekiliyorlar. Biz de işte sabırla bekliyoruz. Bakalım ne olacak.
Evet. Ömer giydi takımını. Ben de birazdan gideceğim. Dış çekim bittikten sonra bakalım, her şey çok güzel ilerliyor.
Çekimlerimiz son hızlarında devam etmekte. Ne içiyorsun?
Soda içiyoruz.
Yalancı.
Hatice. Evet, soda içiyoruz. Niye yalan söyleyeyim? Hatice ile Furkan'ın dış çekimindeyiz. Hala onu bekliyoruz. Sonrasında gidip hazırlanacağız. Sonrasında düğün.
Gelin hanım.
Evet.
Evet, nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum.
Ama büyük kısmı geçtiniz. Heyecanın gitti biraz.
Ay saatimi yudumluyorum.
Viski kattılar ona, gördüm az önce.
Yalan.
Ayşe teyze kızım viski içiyor.
İnanma. <laughs> Hayır.
Damat bey.
Çok iyiyim.
Damat moda girdi.
Erzurum halaylara devam mı?
Devam. Durmak yok, yola devam.
Karım.
Evet, biz mola verdik.
Starbucks'ta buluştum.
Aynen.
Gökçenur.
Selam. Evet arkadaşlar, kızımızı aldık.
Kızı da aldık. Kızı da aldık.
Gidiyoruz. Değil mi Ömer? Kızımızı aldık, gidiyoruz.
Kızınızı aldık.
Yavaş git oğlum.
Değerli nikah şahitlerimiz Sayın Yasemin Akkaş, Sayın Gökçe Çağlayan Olgun ve Sayın Ömer Faruk Karagöz. Sizler de hoş geldiniz. Hatice Nur'un ve Furkan'ın son bekar dakikaları alkışlar mıyız onlara? Evet, gelin hanım adınız soyadınız?
Hatice Nur Bozdağ.
Damat bey adınız soyadınız?
Furkan Şahin.
Sayın Hatice Nur Bozdağ, Sayın Furkan Şahin'e iyi günde kötü günde hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ve arzun ile bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Sayın Furkan Şahin, Sayın Hatice Nur Bozdağ, iyi günde kötü günde. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ve arzunla bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Canım kardeşim ve canım kız kardeşim, bir ömür boyu mutluluklar.
Sayın Ömer Eşkin'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri bir ömür boyu eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.
Düğünü bitirdik. Şimdi kapanış için çorbacıya geldik.
Nasıl geçti düğünümüz? Ne hissediyorsunuz? Şöyle bir yap eltim.
Çok güzel geçti.
Öbür elin.
Gerçekten eltin abi.
Aa, bu nasıl kalır?
Ay ay. Evet.
Çok güzel geçti. Çok
<laughs> Ay, evet, her şey çok güzeldi.
Evet, her şey harikaydı. Çok mutluyuz ve çok yorgunuz.
Bir ömür boyu mutluluklar.
Eltişimin emeği çok büyük. Onu çok seviyorum.
Her zaman.
Ve iyi geceler diliyorum elimdeki kınamla.
Hatice Furkan'a bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Yeni bir günden merhabalar sizlere.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi balayı çiftimizi gönderdik balayına. Biz de Bursa İznik'e doğru yola çıktık.
Yakın arkadaşlarımızın arkadaşlar çocuğu oldu. Bizim de burada olduğumuz zamana denk gelmesi bizim için de çok güzel oldu. Gidip onu göreceğiz. Çocuk seveceğiz biraz da bakalım.
Evet.
Tatil devam ediyor öyle böyle.
Bizim için yoğun bir tatil. Bir yandan düğünler, bir yandan böyle sevinçler. İnşallah hep böyle mutlu haberler alırız. Bakalım. Neyse, orada görüşürüz.
Molaların başkenti ayranı ve tostuyla meşhur Susurluk'tayız. Şimdi bir tost yiyip yolumuza devam edeceğiz. Bilenler bilir, buraya meşhur yolcuların uğrak durağındayız.
Şimdi tostlarımızı söyledik. Tostlarımız geldi. 2 tane karışık tost söyledik. Susurluk tostu tabii ki de olmazsa olmaz. Bir tane de Susurluk ayranımızı söyledik. Toplam biz 565 TL gibi fiyat ödedik.
Birisi duble, birisi normal.
Aynen. Benimki normal, Ömer'inki duble. Şöyle göstereyim bir dakika. Bu duble olan, bu da normal olan.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kimin bu? Anne ve babayı kaçırdık.
Losayım ben.
Gidip üniversite günlerimizdeki kahvaltımızı yapmaya gidiyoruz sahile.
Bunu yapmam lazımdı. Şu an nerede olduğumuzu çok minicik bir şeyle.
<laughs> Yapsana Osmanlı'nın başkenti
İlk başkent. 1331. Bunu da nereden biliyorum? Çok saçma bilgi ama okul numaramdı.
1331.
Aa diyorum ya, benim okul numaramı Osmanlı'nın başkenti yapmışlar mı? Bu da böyle saçma bir şey. Neyse.
Şurada kapılar var.
İznik'teyiz.
Surları da gösterebilirsin. İstanbul Kapı. 5
Evet.
Ne
kapısı var.
Şu an görüyorlar onlar şeyi.
kapısı abi İznik?
Bir de Köfteci Yusuf'un ilk şubesi vardı burada. İlk açılan.
Evet.
Neydi Köfteci Yusuf'un ilk adı?
Yusuf'cum İznikli.
Köfteci Yusuf İznikli.
Evet.
İlk şubesi burada.
İlk adı neydi Yusuf'un adı? Yumurcak mıydı?
İmren Izgara.
Yusuf.
Neydi dükkanın adı?
İmren Izgara.
İmren Izgara'ymış.
İmren Izgara.
Sonra Köfteci Yusuf olmuş.
Köfteci Yusuf demiş.
Türkiye'ye dağılmış.
Kaldırımlarda köfte satıyordu, adam oldu başına.
İsmail abi.
Yusuf Dava.
<laughs> Ya hayır, Yusuf abi gelip burada ızgaranın başında bile durur yani. Öyle.
Evet, Yusuf abi sevdiğimiz bir abi.
Bedavaya mı dağıtıyor İznik'te köfteyi?
Giyinmeyi adabı bilir.
Hayır.
Hashtag hazır Köfteci
O zaman.
<laughs>
Yusuf. Evet, şu an İznik'in gölü mü ne, denizi mi? <laughs> Nere burası?
Eyvahlar olsun. Çok çok çok. Göle deniz dedim. İznik Gölü benim.
İznik Gölü'nün karşısında kahvaltı yapıyoruz. Salim Özge bizi buraya getirdi.
Evet.
Ve simit, itimat ayranımız, bir de üçgen peynirimiz var.
Evet. İtimat, evet. Marmara.
Bu şekilde.
Kaç para sence?
Ne kadar onu ben şey dedim yani 250 300 300 250 300
8 tane simit. Ya sen oğlum nereden biliyorsun bu kadar iyi fiyatları?
Sen nerede yaşıyorsun?
öyle bir şeydir.
<laughs>
Yani mantıken ne kadar harbi?
<laughs> 260 TL bu sofra.
Bravo.
Sen bu neyine şaşırdı?
Alkışlar Deniz için.
Ucuz.
Ha ya ama simit normal yani esnaftan aldı bir de şeyden gidip almadı o yüzden. Aldığın yer de önemli.
Evet Özge, İznik tarihinden bahsediyorsun.
Ucuz demene takıldım ama.
Özge'nin okul numarası birinci soru.
Şu an tarihten bahsedemem çünkü. Neden? Loğusa'yım ben. <laughs>
Çocuğun nerede senin?
Çocuğum bak ağlarım. Anne halasında.
Çocuğu bıraktık arkadaşlar.
Evet.
Yeter bu kadar annelik babalık.
Biraz hava aldık. Gölü göstersen şöyle. Çünkü ben aslında o taraftan çekmeyi daha çok severim.
Çok güzel.
Bursa vlogumuz o kadar eğlenceli geçiyor ki Deniz burada sarı şeker ayıklıyor.
Sarı şeker ayıklıyorum.
Emre Ege de burada resim yapıyor. Burada şey ne yapıyor? Bu da burada bir şeyler yapıyor. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olun, merhaba.
Neredesin Denizciğim?
Şu an tarihi İskender'deyiz. Burası arkadaşlar İskender'in ilk bulunduğu insanın dükkanı gibi bir şey mi diyebilirim?
Evet.
Yani öyle bir şey. İskender ilk bulan insanın dükkanındayız şu an. Gayet güzel İskender'imiz geliyor.
Geldi mi? Bak şansına da tam
Evet. Ne bilmiyorum.
mezesi geliyor ve İskender
Teşekkürler.
gerçek hali bu.
Elini çek.
Öf öf.
Ay, çok güzel kokuyor tereyağı.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Sağ olun.
Afiyet şifa olsun efendim. Başka bir şeyiniz var mıydı?
Teşekkür ederiz.
Canınıza sağlık, teşekkürler.
Sağ olun. Tereyağı çok güzel kokuyor.
Bu amcamız İskender'i bulan amca. Çocukları, aile tablosu. Şu an bu amcayı tanıyorum. Bu Kadıköy'deki dükkanı bulan amca. İyi Denizciğim, afiyet olsun. Bak bakayım tadına, bir şeyler söyle.
Şu an. Tamam.
Tereyağı döktün ya.
Yani çok güzel ya. Her şey yerinde yine arkadaşlar. İskender Bursa'nın Bursa'dayım. Teşekkür ederim.
Şu üstünde gelen et var ya bak bu farklı bir et. Yaprak döner değil de şöyle bir de bildiğin şey kaburga eti gibi bir şey var. Mükemmel.
Abi de arkadaşlar buranın şırası çok meşhurmuş. Şöyle göstereyim. Sen gösterir misin? Bu şıra diye geçiyor.
Bu da üzüm suyu. İskender Şıra amcanın yani meşhur olan şeyi. Üzüm suyuymuş. Deniz beğendi de ben çok içmek istemedim. Biraz tatlı geldi bana.
Ben çok beğendim. Afiyet olsun bize.
Sağ ol canım. Bir ton para harcadım. Sağ olsun karım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Bursa'nın çarşısındayız. Kapalı çarşısı varmış burada, çok meşhur.
Kapalı çarşı. Kapalı çarşıda dolandırıldık.
Yani çok safız galiba. Herkes bizi dolandırmaya çalışıyor, bilmiyorum. Hayırlısı ama.
Makarasına diyoruz oğlum. Bursa esnafını severiz. Öyle deme.
Yani bilmiyorum, birkaç bir şeyler gördük ama neyse. Güzel yerler. Çok güzel şeyler var.
Tamam. Bursalılar like. Seri like.
Seviyoruz sizi Bursalılar. Bursa çarşının içi çok güzel böyle. Evet, burada bir kişi var. Buyurun, merhabalar.
Yaklaş yaklaş. Arkadaşlar bu da Osmanlı'nın eski zamanında giydiği başlıkları. Ulaşmak isteyenler yorumlar yazabilir. Linki bırakacağım. Herkese günaydın.
Ama mahalle şey kötü ya.
Bir İzmir sabahından.
Sana diyorum, arka plan çok
Bugün Gümüşpala'mızdan Seferihisar'a gidiyoruz. Sahile. Geldik, Seferihisar'dayız şimdi. Yarın uçağımızla tatilin son dönemindeyiz. Artık kendimize vakit ayırmaya karar verdik. Burada gelinin görümcesi ve eniştesiyle birlikte Şahin özel familyileyiz bu sefer.
görümdü. Şahin Family devam. Ay ay.
Son günümüzde böyle değerlendiriyoruz. Seferihisar'da sahil bir çatlı bir yere geldik. Burası gayet güzel, nezih.
Gayet güzel, temiz.
İzmir'de fazla insanın bilmediği bir yer. Giriş ücreti yok. Herkesin harcama limiti var. Kişi başı 1000 TL harcıyorsun. Zaten fiyatları da gördünüz arkadaşlar. Gayet uygun. Şezlong ücreti gidip bir yerde verseniz 500-600 lira ama burada gelip o parayı harcayabiliyorsunuz.
Ya yeniyor her türlü.
Tavsiye ederiz.
Ne <laughs> Ben chicken wrap söyledim.
Ne yemek söyledin?
Fiyatı 700 TL'ydi. Yanında patates kızartmasıyla gelecek. Bir adet de su söyledim.
Peki nasıl, beğendin mi burayı?
Çok hoşuma gidiyor zaten. Geçen sene de gelmiştim. Çok beğeniyorum. Ortamı falan çok güzel.
Klasik ızgara burger söyledim. Ayran söyledim tabii ki de milli içeceğimiz.
Fiyatını biliyor musun?
Fiyatı
720.
Bilmezsin çünkü kocan ödeyecek.
720.
Abi sen ne söyledin?
Ben de aynı klasik ızgara köfte burger
O da aynı.
Fiyatı sen de bilmiyorsun.
söyledik. Fiyatı mı?
700, 720.
700 küsurdu ya.
720. Wrap 700, şey 720.
700 küsür. Hep zenginlerle takılıyoruz biz zaten o yüzden.
Öyle.
Nasıl abi, beğendin mi sen burayı?
Çok iyi, çok beğendim. İlk defa geliyorum ben de. Gayet başarılı, ailecek gelinebilecek bir yer.
Tavsiye ediyorsun.
Yani ısrarla.
Evet.
Sen abla?
Bayıldım. Efsane. Keşke daha önce gelseymişiz. Çalışanları falan da çok güzel zaten.
Deniz ve Ömer kanalında her ilkleri yaşıyorsunuz.
Aynen.
Tebrikler.
Size takıldık, hayatımızı yaşadık.
Abone olsunlar bir de ablacığım.
Evet, abone olun.
Merhaba Ömer Bey, nasılsınız? Tatil nasıl gidiyor?
Tamam, boş yapma, soruya gel.
Tatil nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Peki beğendiniz mi burayı?
Beğendim. Bura bizim zaten müdavim olduğumuz yer. Kapıda resmimiz var. Ömer Bey'in tavsiyesiyle giriniz diye. Ben de mozzarella sucuk söyledim. Bir de yanında ayran söyledim. İlçeciğimiz.
Afiyet olsun.
Bekliyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Güzel esmerleşmişsiniz.
Sağ ol. Sağ ol. Sen sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Buraları koymayacağım.
O kadar uğraştım be. O kadar uğraştım be.
Abi geçmiş olsun.
Geçenler sağ olsun.
Bir de sen yenildin ya. Dedi Furkan eniştem kazanır o.
Katakulliye geldi.
Bak ya. Deniz, o çekilir mi?
Allah. Hangisini çekti o?
Bir soldaki, evet.
Ortanın soluna. He.
Bırak abi. Sen hangisini çektiğini gördün mü? Niye bakarak oynamıyorsun?
Görmedim. Ne yapayım, çok sıkıldım. Çekeyim bitsin dedim en azından.
Bravo. Alkışla kendini. Evet arkadaşlar, Türkiye tatilimiz burada sona eriyor. Yeni evli çiftimiz bizi havaalanına kadar bıraktı. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz söyleyin.
Kanalımıza lütfen abone olup videolarımızı izleyin. Musallat olurum.
Unutmayın.
Musallat olun. Furkan.
Unutmayın. Sizi seviyoruz.
Bizi mi, takipçilerimizi mi?
Videolarımızı izlemeye devam edin arkadaşlar.
Arkadaşlar yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hadi şimdi ceza gireceğiz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.